Party Chat'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Walking Dead altıncı sezon altıncı bölümü olan Always Accountable üzerine konuşacağız. Gülcüm, söz senin.
Peki, teşekkür ediyorum öncelikle sözü bana verdiğiniz için.
Rica ederim. üç dakika sürem var.
Ee, peki.
Yalnız ben sizi dinledim. Yani.
Ama ben Ankara'dan bağlanıyorum.
<laughs> Buyurun. <laughs> Buyurun.
Neyse. Ee, bir önceki bölümden daha iyi bir bölümdü bence.
Evet.
Yani bir önceki bölüm hakkında unutalım onu.
Evet.
Neyse.
Önceki bölüm dediğin hangisi <laughs> falan?
Ha, hangisi? Bölüm mü vardı? Ee, yani gene de ama filler tanımını hani tamamen dolduracak bir bölümdü herhalde.
Do- dolgu bölüm e, tanımını dolduran bir bölümdü diyorsun yani.
Dolgu. Evet. <laughs> Dolduruyor.
Güzel, güzel.
Ee, yani böyle yeni sorular çıkardı ortaya.
Evet.
Bir şeyleri çözümlemekten, yeni bilgiler vermekten ziyade sürekli soru attı bize.
O zaman ben e, şöyle gelmek istiyorum. E, acaba bu yeni sorular umurumda mı? Yani şimdi denebilir ki abi izliyorsun bu diziyi, umurumda değil mi?
Hı hı.
O anlamda değil.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Yani bu sezonda özellikle e, öne çıkan bir e, bir husus, bir e, bir sıkıntı diyebileceğim bir durum olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Şöyle ki abi seni geriyor, tamam mı? Bir olay var, merak ediyorsun ne oldu diye falan.
Hı hı.
Ve seni sürekli abi dur sen bırak şimdi onu. Bırak şimdi, boş ver onu.
Evet evet.
Gel bak burada başka bir şey var. Gel sen bunu izle.
Tam Lost yapıyor ya.
Abi Lost'ta yani
Yani Lost'un sonlarına doğru böyle hiçbir şey bağlanmaz. Böyle sürekli yeni ne falan.
e, evet.
Bilemedim. Neyse.
E, evet yani benziyor olabilir. Ama orada şöyle bir şey var tabii. E, doğru. Doğru, öyle denebilir. Öyle denebilir ama şöyle bir durum yok mu? Yani Lost'ta mesela özellikle iyi bölümlerini, iyi dönemlerini düşünelim Lost'un yani.
Hı hı. Hı hı.
Seni ondan alıkoyduğu başka zamanlar, mesela bir şey oldu.
Hı hı.
O soru işareti kaldı orada, başka bir şey izletir. O izlettiği şey de ama tatmin eder bir şekilde.
Tatmin eder. Evet, orası öyle.
Ve yani, yani bir karakterin flashback'ini izlersin veya başka bir şeyini falan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani o da seni ilgilendirir.
Hı hı.
Yani o da başka bir izlek olarak akar mesela.
Evet.
Onu bırakır, beş on bölüm sonra döner belki. Tamam eyvallah.
Ha, yani evet.
Ama bir ilgi alaka uyandırır.
Öyle öyle doğru. Yani burada şey oldu hakikaten. Hani bölüm içinde başlayan şeyler bir nevi işte mesela Daryl'ın karşılaştığı tipler.
Hı hı. Hı hı.
Hani kim olduklarını öğrendik kabaca.
Hı hı. Hı hı.
Efendim işte peşlerinde bir grup olduğunu, işte o grubun ya sanıyorum değil.
Hı hı. Onlar Wolf değil değil mi?
Hani onların başında Wade diye biri var anlaşılan. Hani onunla öyle konuşuyorlardı.
Yani yüzünü görmediğimiz Wade diye bir eleman vardı.
Evet. Ama hani e,
Tom ve Jerry gibi oldum yemin ediyorum orada ya. Belden aşağı gösteriyor ya adam.
değil mi? <laughs> Ha işte Daryl'ın karşılaştığı tipler vardı ormanda.
Hı hı.
Hani onlar hakkında bir takım şeyler öğrendik.
Hı hı.
Yani bunlar Wolf değil herhalde muhtemelen.
Yani bilmiyorum, değil herhalde.
Değil mi? Öyleymiş gibi durmadı pek.
Yani şimdi ben çizgi romanlar varmış gibi çok fazla konuşmak istemiyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
Okumadım, bilmiyorum. Zaten diziyi konuşuyorsak madem dizi üzerinden gitmekte fayda var.
Hı hı. Tabii.
En azından ben çizgi romanları okumadığım için yani. <laughs> Okumuş olsaydım nasıl davranırdım bilmiyorum.
Hı hı. Ya öyle tabii de ama sonuçta dizi sonuçta herkes çizgi romanı okumuş gibi değil yani.
Ee, değil tamam ama atıyorum Star Wars yorumlarken de bu şeyden bahsedebiliyorsun ama zaman zaman başka yerden edindiğin bilgiyle de konuşabiliyorsun.
Ha evet. Tabii tabii.
Şimdi burada benim öyle bir bilgim yok fakat duyduğumuz kadarıyla e, önemli bir villain, kötü adam karakteri zaten şey oldu.
Hı hı.
Oyuncusu falan da seçildi ve diziye geliyor ufak ufak.
Evet. Hı hı.
Hatta bu sezonun son bölümünde Kendisini göreceğimize dair bir takım şeyler duydum.
Hmm.
Negan karakteri.
Hı hı.
Efendim e, acaba onunla bağlantılı mı, onun adamları mı falan falan diye bir muhabbet dönüyor. Yani oradan bir soru işareti koydun, eyvallah.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey, yani tatmin etmiyor dedim ya.
Hı hı.
Yani oradan belki girilebilir. Hani Daryl'ın karşılaştığı tipler, onların e, davranışları falan çok gene aşina ge- geldi bana açıkçası.
Öyle.
Çok farklı gelmedi, tanıdık geldi. Çok ilgi çekici gelmedi diyeyim.
Hı hı.
E, işte e, Daryl'ın tavrı e, çok altını mı çiziyorlar ya da ne yap, yani o e, sezon sonuna doğru çıkacak olan bir efendim çatışmanın altı mı besleniyor bilemiyorum. Hani
Belki de. Hep iyiliğinden kaybediyor çocuk modu yani.
gibi hem iyiliğinden kaybediyor gibi, hem işte Rick diyor ki başkasına ihtiyacımız yok.
Evet.
Daryl ona bir efendim muhalefeti olduğunu biliyoruz hani.
Hı hı.
Ondan sonra onun mu altı çiziliyor hafif bilemiyorum.
Hı hı.
Yani bir o, o tarafı öyle.
Hı hı.
Ne, yani ne, neden bahsedilebilir o, o tarafta çok daha fazla bilmiyorum ama açıkçası. E bu tarafta Sasha ile efendim şey Abraham e, muhabbeti.
Abraham'ın. Hı hı.
Yani tam orayı da tam şöyle anlamadım. Yani bir muhabbet döndü de hani eleman yazmaya mı başladı Sasha'ya? Onu tam çıkaramadım.
Yani bir şey yaşıyordu sanki. Hani orada şöyle bir çıkarım yapılabilir belki ama çok net altı çizilmedi bence de. İşte Abraham kendi içinde bir şey çatışma içindeydi. Hani hatta hani artık çok kıymetli olmadığını hayat biraz boş vermiş moddaydı yani sanki kendi hayatı adına.
Yani sürekli çatışma arayıp aksiyon arayıp da böyle hani yaşadığını öyle hissediyor falan gibi.
İşte ha yani işte Sasha da ona aslında çok önemli olduğunu, hani kendisinin de benzer bir yoldan geçtiğini falan gibi bir şey oldu. Abraham da bunun sonucunda nedense birdenbire e, yani yaşadı, bir de hani Sasha'ya karşı bir e, ilgisi olduğunu dile getirdi falan böyle bir.
Bir aydınlanma falan böyle. Yani oradaki Sasha'nın e, şeyi neydi? E, argümanı özetle yani sürekli aksiyona dalma, aksiyona dalarsan seçeneklerini kısıtlarsın gibi bir şey vardı.
Hı hı.
E, yani Abraham'a da ulaştı bu bir şekilde.
Hı hı.
Niye bilmiyorum. Yani tam anlaşılmıyor işte, anlatabiliyor muyum?
Evet yani işte çok şeydi yani bir buğulu bir bölümdü yani o anlamda.
Yani do- dolgu dediğim o yani bir yere vardırtmadı. Hani sürekli iş, yani orada çok efendim şey bir heyecanlı bir mevzu var orada bıraktığımız kenarda köşede mevzular var bir sürü.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Onlar olurken ben işte Sasha ile Abraham'ın efendim karakter geliştirmesine izliyor, izlemeye mecbur bırakılıyorum gibi.
Ya bir de şey gibi de değildi. Hani mesela bu ıı, Morgan'ın olduğu bölüm hani onunla iç aydın o, o tip bir şey de yoktu yani.
Evet. Evet. Ha. Daha bir bağlantı kurabiliyordum belki şeyle.
Evet.
Hani bu gelişen olaylarla daha bir bağlantısını kurabiliyordum belki.
Hı hı. Evet.
Hani burada tam öyle bir şey. Mesela internet, şöyle bir şey okudum internetlerde. Ee, hani bu sezonu bölümler arka arka izliyorsan belki çok koymaz ama hani oturup da bir sonraki bölümü beklediğin tarzda bir izleme biçiminde hani şey oluyor tabii insan hani sıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bu mu bu mu yani oluyorsun?
Öyle bir durum var. Biraz ona katılabilirim sanki. Öyle düşünüyorum yani. Ve tabii bu bölümün gene en çok konuşulan unsuru abi dizi nereye geldi yani?
Sonda kim imdat dedi.
Efendim Glenn miymiş? O Glenn miymiş? Efendim işte Norman Reedus demiş ki o değil işte bilmem ne mi yok.
Ya mesela bölümün bağlanması açısından bence o e, şeyin e, Glenn, aman, pardon Daryl'ın e, şeyini crossbow'unu çalan abilerin olması mantıklı bence.
Ya
Ha çünkü onlara dedi ya hani e, işte iyi şanslar dediler. Öyle bir şey dediler. O da sizin ihtiyacınız olacak.
hı hı. Hı hı.
Siz dikkat edin kendinize gibi bir şey söyledi sonunda.
Hı hı.
Hani e, muhtemelen hakikaten gitti onlar. Onların çok bir şansı yok yani çünkü.
Yani evet. Ya ben dedim ya zaten yolda görür bulur zaten bunları bu falan.
Yani Glenn'i ha yani hani
Daryl bunları yolda bulur zaten hani bir şekilde diye.
hı hı,
E, bu olabilir büyük ihtimalle. Ya benim derdim ne biliyor musun? Bu normal bir dizi tabii yani neticede haftalık yayınlanan bir dizi yani.
evet.
Ee, ve izleyicisini şey ilgisini ayakta tutması lazım.
Hı hı,
Bu tip bölümlerde dahi ayak tutması lazım ilgiyi. O yüzden hani bölüm sonunda işte efendim bir evvel işte efendim bağıran Rick miydi bilmem ne miydi? İşte bu bölüm efendim yardım isteyen Glenn mi?
hı hı,
Yani bunlar okey doğal, normal karşı ama ben bunları konuşmayı çok sevmiyorum açıkçası.
evet.
Yani oturup burada Glenn mi? O yüzde Glenn olabilir işte ses desibeli şöyleydi falan.
Ha, falan. <laughs>
Yani o, o, o muhabbete girmek çok benim hoşuma gitmiyor. Yani o yüzden o tarafını es geçiyorum yani.
Ama genel olarak yani işte ben de okudum, baktım internetlerde baktığım eleştirilerde e, yani özellikle senin üstüne bastığın şey noktasına herkes takılmış durumda. Hani bir şey ver bize artık, hani değişik yeni bir şey ver bize.
Hı hı.
Yani altıncı sezondayız. Bir de bir sezon daha uzatılmış durumda şu anda dizi yani kesin olarak.
Evet, yedi yedi aldı, onayı aldı yedinci sezon için.
E, yani hani ne anlatacaksın? Beni böyle sürekli oyalayacak mısın yani?
Abi şöyle bakalım, reytinglerinin yüksek olduğunu biliyoruz bu dizinin.
Hı hı.
Neticede en yüksek reytingli dizilerden biri olduğunu biliyor. Belki en yükseği şu anda bilmiyorum ama e, yani ben işte bu bölümü izlerken hani gene böyle <laughs> temponun düştüğü bir yerde vıdı vıdı ediyordum ya ben gene.
Hı hı.
Hani Lost falan geldi aklıma. O Lost'tan bahsettim ya.
Hı hı.
Şöyle bir durum var yani arkadaşlar. Hani Lost'u da biz izliyorduk ve şöyle bir eleştiri vardır Lost'la ilgili. Hani ikinci, üçüncü sezondan sonra özellikle hani Lost bitti.
Hı hı. Evet.
E, neticede hani en güçlü sezonları bir ile iki idi.
Hı hı.
Hani üçünü de biraz sayabiliriz falan diye. Ondan sonra e, ben kendimi düşündüm. Ben hani son sezon son bölüme kadar ilgiyle izledim diziyi.
Hı hı.
Ama bu eleştiri kabul ediyorum. Yani bu eleştiri kabul ederek. Fakat e, yani öne çıkan e, kıssadan ise şu <laughs> burada hani Walking Dead'e bağlayacağım. Niye izledim ben Lost'u en son bölüme kadar? Yani boşa çıkmış olsa da saçma sapan bir şey de olsa bağlayamamış da olsalar bir bir şey bir gizem devam etti sürekli.
Hı hı.
Seni o, ne lan bu? Hani ne oluyor?
Hı hı.
Bir bitiyor. Yani o bağlayan şey devam etti. O yüzden dizi uzatsa da şey yapsa da efendim sündürse de neticede sen izlemeye devam ettin bir şekilde. Aa, ne çıkacak, ne olacak, bir nereye bağlanacak, bu karakterler ne olacak?
Evet. Ya bir de şey var, evet, yani bir yatırım yapıyorsun duygusal ve zaman olarak bir yatırım yapmışsın o kadar.
Sevdiğin de karakterler çünkü. Yatırım da yapıyorsun. Aynen öyle. Şimdi Walking Dead'de bence Walking Dead'de e, şey bulmakta efendim mevzu bulmakta biraz zorlanıyor bence.
Hı hı.
Yani bu çizgi romandan uyarlamadır o bir, ne, neyse ne ben izlediğim şey çerçevesinde konuşabilirim. Hani yeni karakter gelecek, o çıkacak bilmem ne onu bilemem.
Hı hı.
Ama e, Şey yani yeni bir şeyler söyleme veya işte daha yaratıcı olma konusunda falan biraz sıkıntı yaşan, doğal yani, çok doğal olarak öyle bir pozisyonda şu anda dizi.
Hı hı. Tabii ki.
E, o yüzden o doğal düşüş e, evresinde e, seni diziye bağlayacak başka, hep diyoruz ya çapa çapa diye, yani ben de söylemekten bıktım.
Hı hı.
E, o olmadığı için biraz şey oluyor tabii, havada kalıyor açıkçası yani gibi geliyor bana.
Hı hı.
Hani mesela aksiyonlu işte bölümlerle tutuyorsun ayakta, çok güzel.
Hı hı.
E, o aksiyon gittiği zaman ama artık şey moduna giriyorsun. Abi tamam eyvallah hani, e, yani falan oluyor.
Hadi konuşun tamam hadi.
İster istemez oluyor bu. Hani yedinci sezonda aldılar diyorsun. Eee ya çok, mesela Lost'ta bir şey vardı değil mi? Çünkü mesela Lost diyoruz hani. Ben mesela Lost'a bayağı benzetiyorum Walking Dead'i bu arada. Hani şey olarak. Dizi formatı olarak diyeyim yani.
Hı.
Hani şeyi falan farklı ama hani işte o cable'dır bilmem nedir. Orada mesela işte yedi dakikada bir işte yüksek.
Ha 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 ha.
Hani o tip formatların dışında bir şey olarak benzetiyorum. Fakat şöyle bir durum var. Hani mesela Lost'ta diyordun ki ya bunlar adadan çıkabilecek mi? Nasıl çıkacaklar?
Hı hı. Evet öyle genel bir soru işareti vardı hep.
Ay gibi atıyorum. Şimdi burada mesela onu diyemiyorum yani. Hani bunlar şuraya ulaşabilecek mi?
Kurt evet bilmiyoruz çünkü yani.
Hayır, öyle bir şey demiyorum. İşte bu tedavi bulacaklar mı? Hayır, hiç öyle bir ümit yok. Umut ışığı yok.
Bir de öyle bir şey de yok zaten, çaba da yok yani.
Öyle bir çaba da yok yani. Zaten bunlar oradan çıkabileceğini ya da bunlar bir şey yapabileceği öyle bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ne yapıyor abi bunlar? Ne yapıyorsunuz yani? Hiçbir fikrim yok.
Evet.
Hayatta kalıyorlar sadece.
Aynen.
Peki ben şu soruyu sorarım o zaman. Hayatta kalmak, sadece hayatta kalmaya çalışmak ne kadar eğlenceli olabilir yani? Yani e, derdim o. Eğer öyleyse sırf sırf hayatta kalma üzerine onların hikaye, o tip hikayeleri bir araya getiren bir dizi ise bu, o zaman bu karakterler ufak ufak,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani evet o zaman oturup ben karakter izleyeceğim demektir bu yani çünkü.
evet yani Fear the Walking Dead izleyelim o zaman. Öyle oluyor ama. Öyle olmuyor mu? E şimdi mesela bu diziye final de yapamazsın ki, Fear the Walking Dead'in önünü de kesersin.
E- Evet.
Düşünsene. Yani öyle bir durum var. yedinci sezon oldu mesela atıyorum. Yani işte tedavi buldu, bilmem ne oldu, şundan olmuş, bundan olmuş gibi bir final yaptın atıyorum yani.
Falan değil mi? İşte bir yerde birleştirmeden yapamaz evet yani.
E, mümkün değil yani. O da öyle. Yani enteresan bir yere soktular kendilerini gibi geliyor.
Şimdi önümüzdeki bölüm galiba gene Alexandria'ya dönüyoruz.
Öyle miymiş?
Ee, ufak bir öyle şey yayınlamışlar, promo.
Evet.
Ee, geçen bölüm bu arada sonda kan akıyor demiştin ya sen, kan gerçekten herhalde.
Rick'li Mick'li gene. Hı hı.
Rick çünkü gidip böyle parmağını sürüyor.
Hı. Hı. İzlemedim ben, bilmiyorum yani.
Öyle bir şeyler var bakalım yani belki daha böyle hareketli bir bölüm olabilir.
Hmm. Yani hareketli. Yani bana ne vaat ediyor? Ben ona bakmak istiyorum şu anda yani açıkçası. Böyle soru işaretleri neler ya da öyle de değerlendirilebilir.
Hı hı.
İşte Glenn ne oldu? Tamam eyvallah. Ben bence öldü.
Hı hı.
Ölsün yani. Ben geçsin o istemiyorum yani açıkçası. Onu uzatmasınlar yani bence.
Hı hı.
İşte efendim Wolves diyorsun. Onlar nedir? Ne olacak? Girecekler mi? Girmeyecekler mi işe?
Bu yeni çıkanlar var bir de.
Ha, yeni çıkanlar var. Ama esas soru işaretleri bunlar. İşte Alexandria'da ne olacak?
Yani o da bir enteresan geldi bana.
Efendim.
Ya onu da bir ufacık ekleyeyim. Ee, yani bu yeni ekip var, silahlı işte bu şeyleri kovalayanlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Ee, Wolves var, Alexandria var.
Hı hı.
Ve bunlar hani arabayla çok uzun süre ol yani beş on dakika değildir belki ama hani ne bileyim ben en fazla bir günlük mesafede falanlar ki o kadar bile olmayabilir.
beş on dakikalık bir mesafe. Yo ama öyle diyorsun da yirmi yirmi beş kilometre falan uzaklaştırdılar zombileri.
Yani değil mi, öyle bir şeydi.
Öyle öyle yanlış hatırlamıyorsam yani.
Yani orada işte git gelli zaman şey biraz kaydı ama yani çok büyük bir alan değil ve ne kadar zamandır e, şey buradalar yani birbirleriyle nasıl karşılaşmadılar, o da bir enteresan yani.
Hı hı. Hı hı. Yani e, şey öyle bakarsan işte hapishaneyle şey de birbirine hiç karşılaşmamış. Yani çıkıp da pek bakmıyorlar mı nedir?
Ne?
Efendim e, Woodbury falan da hani çok haberleri yoktu birbirlerinden.
Vali mi? Hmm.
Ya da yani şey olarak tam kapalıydı, tamam eyvallah.
Hayır, hapishanedekiler kapalıydı. Woodbury'dekiler de kapalıydı.
Yani, tamam.
Alexandria'dakiler çıkmıyor pek. Tamam, okey. Hani ama öbürleri dolaşıyor belli. Silahlı güçler yani bunlar sonuçta.
Yani evet, bilemiyorum.
Neyse.
Bilemiyorum. Ee, göreceğiz. Göreceğiz. Herhalde bu bölüm bu kadar mı? Ne, ne başka bir şey var mı söyleyecek?
Öyle yani.
Bakalım. Yani evet, söyleyecek çok fazla bir şey olmuyor.
Evet. Çok fazla bir şey de olmadı bölümde.
Çok yani olay ne biliyor musun? Yani konuşacak şeyler olabilir belki de efendim, yok ona kurşun sıktı, yok motor gitti, yok okunu kaybetti Daryl, yayını işte efendim arbalet neyse.
Hı hı. Evet, üzücüydü.
Ondan sonra ee, hani bunlar konuşulabilir üstüne. Yani, yani şey nasıl diyeyim, çok etki bırakmıyor bende.
Hı hı.
Yani bu bölümde mesela benim üzerimde çok çok etki bırakan bir durum olmadı.
Hı hı.
Benim derdim o yani. Hani oturup üstüne konuşalım abi diyecek öyle bir etkili bir şey var gibi gelmiyor bana. Ee, işte R P G bulması efendim. Yok. Yani işte karakter development dedik ya, karakter geliştirme falan.
Öyle.
Öyle yani. Ben, eğer aklıma gelen bir şey yok çok başka. Dolgu. Dolgu malzemesi işlevi gördü gibi gözüküyor yani. Ondan sonra bu. Bu. Var mı söyleyeceğin son bir şey?
Yok.
Peki arkadaşlar. Ee, bu haftalık Walking Dead muhabbetimiz bu kadar. Haftaya görüşeceğiz. Bir sonraki bölümde. Lütfen videoyu beğeniniz, kanala abone olunuz diyoruz. Görüşmek üzere.